Aman tanrım, aman tanrım. Yeni Windows zaten burada.
Oh, bu çocuk garip görünüyor. Ona güvenebileceğimden emin değilim. Ve onu seviyorum. Peki, peki, peki. Adın ne dostum?
Ben Windows 8, senin oğlun.
Tamam, güzel görünüyorsun. Neler yapabileceğin ve ne kadar dostça olacağın ilginç. Hey XP, neden üzgünsün?
Torunumun çocuğu doğdu. Zamanım tükeniyor.
Oh, Grant, bunun için endişelenme. Biliyorsun, hiçbir şey sonsuz değil. Dünya ilerliyor ve biz de değişmeliyiz. Zaman gelecek, Windows 8 de gidecek ve bir sonraki Windows doğacak. Ayrıca hala hayattasın ve bir süre daha yaşayacaksın. Bu yüzden Windows 8'in nasıl çalıştığını göreceksin.
Evet. Evet. Belki de haklısın.
Hey, XP! Ne oldu?
Oh! Bir şey yok bu. Boş ver.
Yeni bir Windows. Denemek için sabırsızlanıyorum. O, devrim niteliğinde bir başlangıç menüsü tasarımı kadar kullanışlı. Neden bana öyle bakıyorsun? 256 MB RAM'iniz var ve Pentium 3 beni bile yükleyemezsin. 8 ile nasıl çalışacaksın? Benimle öleceksin çünkü şu anda sahip olduğun tek şey benim.
Hey aile, benim için hazır mısınız?
Seni ilk ben yükleyebilir miyim?
Aman tanrım, şaka mı yapıyor? O kim?
Benim adım Dalatitude. 2001 yılında doğdum.
Aman tanrım, ah, nasıl hala hayattasın?
XP kadar ya da belki daha uzun süre hayatta olacağım. Hayır, Latitude, XP dışında kimse seninle çalışmak istemiyor. Üzgünüm ama Windows 8 seni kendi kendine ölmeden daha hızlı öldürecek. Evet. Evet. Boş ver. O senin için çok yaşlı. 8. Ama lütfen yine de ona saygılı davran.
Herkesin bahsettiği şey.
Sanırım.
Vay, umarım ben de 10 yıl yaşarım. Doğru.
Başka bir iyimser. Pekala, kendimizi fazla kaptırmayalım. Seni ThinkPad'e yükleyelim. Ofis odasına git.
Ah, o adamı sevmiyorum.
Neden?
Dokunmatik ekranı bile yok ve bana biraz garip geliyor.
Dokunmatik ekran? O da ne?
Şey, bu ekranına dokunarak dizüstü bilgisayarı kullanabildiğiniz zaman.
Pekala, sanırım ne hakkında konuştuğunu anlıyorum. Ama hey dinle, herkese karşı dostça olmalısın. Her bilgisayarın dokunmatik ekranı yoktur.
Ama ben burada değişiklik yapmak için varım. Modern cihazlar ve uygulamalarla çalışmayı tercih ederim. Ama tamam, istersen ThinkPad ile konuşurum.
Vay. Bu alışılmadık görünüyor. Pekala. Sana daha sonra geri bildirim vereceğim.
Ah, bu gerçekten çok rahatsız edici.
Ve Windows 7'ye dönene kadar seninle kesinlikle veya başka bir şey çalışmayacağım.
Evet. Bu 8'i ilk başta sevmedim. Bu yüzden kötü düşün. Ya 7'ye dönersin ya da artık seninle arkadaş değiliz.
Pencere 7.
Ne oluyor?
Lütfen beni sana geri döndür.
Kendimi kaybeden biri gibi hissediyorum.
Hey, neden 7'ye geri döndün?
Üzgünüm, 8. 7'yi daha çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Seni kullanmaya henüz alışmadık. Biraz rahatsız görünüyorsun.
Hey, beni denemek istemez misin?
Hayır. Teşekkürler, sen 7'den bile daha kötüsün.
Ha!
Hey, Vista, gerçekten bu kadar kötü müyüm?
Evet, çünkü bizden farklısın. Yeni başlat menün kötü, arayüzün garip görünüyor. Birçok uygulama seninle arkadaş olmak istemiyor.
Neden? Neden bazıları benimle arkadaş olmak istemiyor?
Photoshop CS2 grafik sürücülerini sevmediğini söyledi, Diablo 2 de öyle.
Ama tabii ki bu adamlar benim için çok yaşlı ve bu onların sorunu.
Pekala. Saygı duyulan bir Windows olmak istiyorsan herkese dostça davranmalısın. Dürüst olmak gerekirse ben de mükemmel değilim. Ben de birçok hata yaptım, bu yüzden XP'den ders almalısın. Hey, şimdi değil. Bizimle yaşamayacaksın. Üzgünüm dostum ama seni henüz sevmiyoruz.
Daha iyi olacağım.